Bugün sizlerle Drive C X gibi bir şey oyunda işte. İsmi öyle bir şey görürsünüz şu an. Ee, arkadaşlar şimdi bütün arabaları attım tabii ki hileyle. <laughs> Ee, Hello Neighbor serisinde izlemeyi unutmayın. Troll şey yaptım, onu izlemeyi unutmayın. Ha. Oyuna başlamadan önce like atabilir misiniz lütfen? <laughs> Öyle. Ben çarpışma testi diyeceğim arkadaşlar. Bütün arabalara test yapacağız bugün yani. Orman testi işte. Orman. Dağ testi gibi, gibi bir şey yapacağız şimdi. Arabaları şeyden geçeceğiz. İlk önce Aziz Allah ezan okundu. Ee, ne istersiniz? Hmm, Ferrari falan var oyunda. Ben Nissan G T R yapacağım. Japonya arabası. Çok güzel. Sese bak ya. Sese bak ya. Çok güzel arkadaşlar ya. Şunu kim sevmez ya. Toyota Supra da var arkadaşlar. Ferrari var. Lamborghini var. Bugatti var. Bütün arabalar var yani. Oyunun sesini kıstım. Oo. Oyun çok güzel arkadaşlar yani. Sponsorluk yapmıyorum ama burada. İndirebilirsiniz isterseniz. Çok güzel bir oyun ama tabii ki arabalar açık olmayacak. Sizin para vermeniz lazım. <laughs> Ben parasız indirdim ama. Sonra böyle testler falan yapacağız. Şu an gitti. X-ray'den de bakalım motor. Motor sağlam. Şu an ön, arka kaput falan gitmiş bayağı. Şu an şöyle bakalım arabamıza. Arka cam kırılmış. Ön biraz da sur suralar yamulmuş, tam suralar. Çizilmiş, bayağı çizilmiş ama kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Acaba biz mini markası mı oluştursak? Bütün arabaları şöyle ezelim. Bakın şöyle. Böyle ezelim, mini şeyler falan yapmaya çalışalım mı? Olabilir mi? Ha, böyle yapalım. Bir yapmayalım aslında. Başka hangi arabayı yapalım? Ee, ne istersiniz? Bu neymiş? Amerikan arabası. Bu bunun çakması değil mi lan? <laughs> Yani Japonya'dan çalmışlar bence onu. Lamborghini. Toro. Toro. <laughs> Toro ne amına. Küfür olabilir ama çok az küfür olur. Ağzımdan kaçıyor. Çok az.
Bu araba dağa ya layık değil. Evet. Bu arabayı ne yapsak? Oraya gitme, oraya gitme oğlum, oraya gitme. Oha, buradan sıyırdı ama burada gitti. Keşke cam kırılma efekti de koysaydınız ya. Hiç olmamış. Aslında ben son hızla şuradan geçmeyi deneyeceğim. Şöyle gidelim. Geri geri gidişi bile yetmiş sekiz. <laughs> Bizim bizim Polo git gidemez. Polo bizimki. Arkadaşlar son hız gidiyoruz. Son hız. Hadi. Son hız değil de işte. üç yüze kadar limiti var bunun, ben baktım. Sen giremez. Oy. Arkadaşlar tabii ki yasama sansı da var oyunda. Sen bozuldu. Bozuldu tabii. Şeyi baslattık ya. O yüzden bozuldu. Yeni Ferrari. <laughs> Düz Ferrari. Lan buna nasıl zarar gelmedi? Hepsini geçtim de buna nasıl zarar gelmedi ya? Hava şeyine nasıl zarar? Çalışıyor mu? Çalışıyor zaten. Motoru da olmaz diye düşünüyorum. Motoru arkada. Tamamdır. Bir de bunu küçültürsek. Lan. Ar araba durdu zannettim. Vallahi çok korktum. Lan. Rengi değişiyor. Senin rengi değişiyor. Bunu düz yapalım bir. Şöyle. Hayır hayır, ora değil, ora değil. Ur. Oo. O git gitti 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 gitti, öldü, geberdi. Son şuradan bir tane çakalım mı? Çaktı. Uy. Tamam arkadaşlar, bunlar yeter. Şimdi biz başka bir şeylere girelim. Acaba neye girelim şimdi? Diğer ayarlar falan diyor. Ben bir şeye bakıyorum, durun. Tamamdır. Ben baktım bir şeye. Bu bölüm çarpışma testine bakacağız arkadaşlar. Bu, bu bölüm şey değil. Tıra yapalım mı lan? Tır. Hadi tır yap. Elektrik mi? Elek lan oyun bozuldu. Reklam girdi arkadaşlar. Video burada bitsin mi? Bitsin mi? Ha, bitsin.